Herkese merhabalar. Buz deneyini bir de biz deneyelim mi, ne dersiniz? Evet, şimdi öncelikle mavi bir suyumuz var. Önce mavi suyumuzu şöyle dökelim. Evet, mavi suyumuzu döktük. Şimdi şöyle yanımıza alalım. Şimdi sırada hepimizin bildiği bir pudra var arkadaşlar. Pudramızı şöyle güzelce şuradan açıyoruz ve suyumuzun içine güzelce sıkıyoruz. Evet. Şöyle güzelce sıkıyoruz. Hepinizin çok eğlendiği bir deney olacak. Evet, şöyle biraz ufak bir toz bulutu oldu. Onları da biraz silelim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce ben şu güzel deniz yıldızını pudramızın içine koyacağım. Ama önce hepimizin bildiği bulaşık deterjanına şöyle bir batırıyoruz. Bakalım buz deneyimiz başarılı olacak mı? Evet, bakıyoruz. Ah, evet, çok eğlenceli. Şöyle içine attık hatta. Şimdi sırada kaplumbağamız var. Bakın nasıl açılıyor, görüyor musunuz? Gerçekten de çok eğlenceliymiş bu deney. Evet, şöyle aldık. Bakalım. Evet. Bakın. Gerçekten o çok güzel oldu. Evet, elimden düştü. Bakın ne kadar güzel açılıyor. Şimdi bir tane de ahtapot atalım mı içine, ne dersiniz? Ahtapotumuzu atıyoruz. Wow, çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Hepsi açılıyor buz deneyinde. Gerçekten çok başarılı bir deney oldu. Ne dersiniz? Ve tekrar merhabalar. Şimdi buz deneyimizi bu sefer de çubuklarla deniyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer de çubuklarla şöyle bir atalım. Oo, ne güzel oldu değil mi? Masmavi oldu her yer. Şöyle biraz çevirelim. Evet, şimdi de pudramızı atıyoruz. Çok eğlenceli olacak. Bakın bakalım şimdi neler olacak, izleyin. Çubuğumuzu, kulak pamuğu çubuğumuzla yapıyoruz bunu. Biliyorsunuz evimizdeki malzemeleri de kullanacağız. Her zaman da dışarıdan malzeme almayacağız. Bakalım. Evet, oldu. Sanki bu sefer daha da güzel oldu. Ne dersiniz? Bir daha deneyelim bakalım. Evet. Çok güzel oldu gerçekten. Bence gayet başarılı bir deney oldu. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.